Ha, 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 ha. Aa! Sence de ben bir dahi değil miyim? <laughs> Sınıftaki kızlar bu numarama bayılıyor. Hepsi çok seviyor. Onlara öğretmem için bana yalvarıyorlar.
Aa.
Bir karar verdim. Bunu onlara öğreteceğim. <laughs>
<laughs> Öğretecek bundan daha anlamsız bir şey olamazdı. Ama Nobita'yı mutlu edecekse öyle olsun.
Ne?
Söz verdiğim gibi numaramı öğretmeye geldim.
Ha? Sen ciddi miydin?
Elbette. Bütün kızlar buna deli oluyor.
Oo. <laughs> Evet haklısın.
İlginç. Neden hala hiçbiri gelmedi?
Ben hemen hepsini ararım.
Tamam.
<laughs>
Güzel. Hi ha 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 ha. Hop.
Ha, evet biliyorum. Hiçbirimiz ciddi değildik ama o burada. Hepiniz toplanıp bize gelebilir misiniz lütfen? Nobita'yı kırmamak için.
Bu kadar ciddiye aldığını düşünmemiştik.
Özür dilerim.
Pekala. Dersimize geçmeden önce size ufak bir gösteri yapacağım. Hi ha ha ho. Hop.
Harika,
Teşekkür ederim.
Harika, çok güzel.
Teşekkür ederim. Hadi şimdi birlikte deneyelim. Pekala. İlk kim denemek istiyor?
Şey...
Ben böyle şeylerde iyi değilim. Ben de değilim.
Hadi ama bu çok kolay. Hepiniz birer fıstık alıp deneyin lütfen.
Shizuka!
Ha, Suneo?
Shizuka!
Özür dilerim. Ben hemen dönerim Nobita.
Tamam.
Bugün yeni bir oyun satın aldım ama bu dört kişiyle oynanıyor. İster misiniz? Ne dersin?
Eğlenceli olabilir.
Evet isteriz.
Ha, tamam o zaman bizim eve gelin hadi.
Tamam geliriz.
Tamam, geliriz.
Ama sen de bizimle gelmelisin Nobita.
Neden? Sen beni merak etme.
Sen gitmezsen ben de gitmem. Bunu yapamam Nobita.
Ama bu dört kişilik bir oyun değil mi? Benim için sakıncası yok. Bence gitmelisin.
Ama
Durma, git hadi. İyi eğlenceler.
geç kalmadan dönerim. Sen de evinde gibi hisset.
Tamam. Hı. Hop, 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 hop. Ben de eve döneyim.
Shizuka'nın evinde bütün fıstıkları tek başına mı yedin?
Çok fazla yemişim. Şimdi de sürekli susuyorum.
Hmm. Yüzün sürekli gülüyor ama içten içe ne kadar kırıldığını biliyorum. Hayal kırıklığına uğramış olmalısın. Nobita için bu hiç değişmedi. Kızlar ona hiç ilgi göstermiyor. O asla popüler bir çocuk olmadı. Kızlar bugün seni yalnız bırakıp gitti. Ama bekle, sana mükemmel bir kız arkadaş bulacağım dostum. En güzel ve en iyi kızla senin için geri döneceğim Nobita.
Ha. En iyisi oturup ev ödevlerimi yapmak. Yoksa... Ha? Ha? Ha?
Hmm.
Do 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 Doraemon.
Hı hı. Merhaba Nobita. Onu nasıl buldun? Hı hı. Çok güzel değil mi?
E, e, evet, çok güzel.
Sizi tanıştırayım. Bu kız gelecekten geldi, adı Roboko.
Aa, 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 aa.
Ben Roboko. Tanıştığımıza sevindim.
Bağışla. Lütfen özürlerimi kabul et. Aa,
Ben artık sizi yalnız bırakayım. Size iyi eğlenceler.
aa, hayır, bekle Doraemon.
Hı?
Aa, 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 bu kız çok güzel.
Hı? Ne var?
Benimle arkadaş olacağına emin misin Doraemon?
Merak etme. O bir arkadaşlık robotudur.
Robot mu?
Sana ilgi göstermek için programlanmış bir robot.
Aa,
Şimdi anladın mı?
aa, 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 aa. Bundan emin misin? Benimle gerçekten arkadaş olmak istiyor musun?
Tabii ki istiyorum.
Ama ben başarılı bir öğrenci değilim. Sporda da kötüyüm. Aslında her şeyde kötüyüm.
Mütevazi birisin. Kendini övmekten hoşlanmıyorsun. Doğrusunu istersen sen tanıdığım en iyi çocuksun.
Aa, aa, aa. Hayatım boyunca ilk defa biri benim için böyle şeyler söylüyor. Bu yeteneğimi göstermem için mükemmel bir fırsat.
Ah. Mükemmeldi. Çok güzeldi.
Bu kadar beğeneceğini hiç Bilmiyordum. Biliyor musun? Beni çok etkiledin. Ama fıstıklar beni çok susatıyor.
Ben getiririm.
Ha?
İşte.
Ne? Programı tam olarak mükemmel değil. Ama bu da iyi.
Bu nedir? Ev ödevin mi?
Aa, hayır! Defterime bakma lütfen.
Aa,
Çok fazla yanlışım var. Onları görmeni hiç istemiyorum lütfen.
ama güzel.
Ha?
Çünkü bunlar sadece senin yaptığın yanlışlar. Kimse bunu senin gibi yapamaz Nobi.
Aa, bu bir iltifat mı? Çünkü öğretmenim hiç hoşlanmıyor da.
Önemli değil. Öğretmenini memnun edecek cevapları ben yazabilirim.
Ha?
Nobita, benim için manava kadar gider misin?
Tamam.
Hayır, asla olmaz.
Ha?
Kimse seni alışverişe göndermemeli. Bunu ben hallederim.
O, o, a, a?
Dur bekle. Bunu ben yaparım.
Neler oluyor?
Her şeyi senin yapman doğru değil Roboko.
Sen gerçek bir centilmensin.
Ha? Aa, aa, çok mutluyum.
Ben de çok mutluyum.
<laughs> Aa.
Lütfen Nobita, öteki kızları sevme. Sevmeyeceğine söz ver bana.
Tabii ki sevmem. Asla. Yemin ederim sana söz veriyorum sevmem.
Teşekkür ederim.
Ay, ay.
<laughs>
Ah, çok kuvvetlisin.
Affedersin, biraz fazla sıkmış olabilirim.
Bak, bu Nobita bir kızla beraber.
Aa, çok güzel bir kızla.
Of.
Kim olduğunu merak ettim.
Aa.
Ve Nobita için fazla güzel.
Haklısın. Hey Nobita! Hemen kaçmaya kalkma Nobita. Ee?
Aa, Nobita'ya kötü davranmayacaksınız.
Ha?
Yoksa sizi cezalandırırım.
Ah!
Aa!
Ay, ay, ay.
Vay canına, sen çok güçlüsün.
Bir milyon beygir gücüm var. Yani seni herkesten koruyabilirim. Bana her zaman güvenebilirsin.
Ah, teşekkür ederim.
Aa, Nobita!
Shizuka.
Sabahki davranışım için lütfen beni bağışla.
Ah, Shizuka.
Kendimi çok kötü hissettim. Affet beni Nobita. Ben de senden özür dilemeye geliyordum.
Özür dilemene hiç gerek yok. Ha?
O kız neden sevgili Nobita'mın elini tutuyor?
Da, da. Görüşürüz.
Çok yoruldum. Ha? Merhaba Poçi, yürüyüşe mi çıktın? <laughs> Evet, evet. <laughs> Ha? Aa, aa,
Şimdi tamam mı? Bundan sonra kimseyle samimi olmak yok. Kimse de seninle samimi olmayacak. Beni iyice anladın değil mi?
aa, anlıyorum, tamam.
Yine geç kaldın Nobita. Bu saate kadar nerelerdeydin sen ha?
Özür dilerim anne.
Hmm. Kendine gel. Nobita'ya kötü davranamazsın.
Hayır, hayır. Anne.
Ha?
Aa!
Ha?
Lütfen dur artık.
Aa, aa, Nobita!
Lütfen yapma.
Bu kız da kim böyle?
Hayır, dur, yapma.
Sen Nobita'ya bağırdın mı?
Hayır.
Bunu sana ödeteceğim. Buraya gel.
Lütfen dur. Hayır.
Hı.
Hayır, kes şunu artık.
Hı.
Dur.
Çabuk buraya gel.
Aa, hayır, bunu yapma Roboko.
Hayır, dur.
Bunu yapma
Benden
Dur.
lazım.
kaçamazsın.
Hey, dur hemen. Dur dedim.
Hayır.
Dur. Hı hı.
Daha nazik bir arkadaşlık robotu yok mu Doraemon?
Hı. Var ama daha iyileri daha pahalıya mal oluyor. Hı.
Anlıyorum.
Hı. Buldum. <laughs> Benim adım Dorako. <laughs> Ay. Hmm. Arkadaşım olmak ister misin?
Aa, aa, beni korkutuyorsun.
Hmm. Hmm. Kütle ses.
Hmm. Hmm. Ee. Bugün hiç havamda değilim. Herkes ona göre davransın. Nobita! En ufak bir hatanda başın çok büyük derde girer.
Aa, Cihan'ı duydun. Bugün onu kızdırmasan iyi edersin. <laughs>
Topumu doğru yakala Nobita.
Tamam.
Aa, bu kadar ağlamak zorunda mısın? Sesin kapının önünden buraya geliyor.
Doraemon!
Ah.
Doraemon!
Ah. Hmm.
Cihan yine seni ağlattı değil mi?
Sen nereden biliyorsun?
Biliyorum işte, bu her zaman olan bir şey. Ah.
Doğru söyledin dostum, o beni hep ağlatıyor.
Tamam, tamam yeter artık. Kulaklarım yırtılacak. Ama sen neden hep buna izin vermek zorundasın dostum?
Nedenini biliyorsun. Çünkü ben Cihan'dan kısayım. Ondan daha zayıfım. Ve ondan daha güçsüz biriyim Doraemon. Sen de biliyorsun.
Ve ondan çok daha kararsız birisin.
Bu çok korkunç. Cihan bile her konuda benden daha iyi.
Ay, Bir şey hariç sen ondan çok daha sesli ağlıyorsun.
Her konuda.
Buldum. Sesini kullanabiliriz. Ses güçlendirici.
O şey de ne?
Bunu içtiğin zaman sen bile Cihan'ı alt edebileceksin Nobita.
Bu nasıl olacak peki?
Biraz içtiğin zaman görürsün.
Ee, eminim tadı kötüdür.
Hayır, kötü değil.
Yalancı. Kesinlikle acıdır. Önce sen iç. O zaman sana inanırım.
Hmm, yapacak bir şey yok. Hmm.
Ha? Hey, hiçbir şey değişmedi.
Hmm.
Bu gerçekten inanılmaz.
Ses güçlendirici içtikten sonra bağırdığı zaman sesin yıkıcı bir etkiyle çıkacak. Cihan sana kötü davranmaya kalkarsa ona bağırarak karşılık ver.
Anladım, anladım.
Ses güçlendirici yarına kadar etkilidir. Yani acele etmene gerek yok.
Beklememe gerek yok. Hemen gidip Cihan'a neler yapabileceğimi göstereceğim Doraemon. Nerede bu? Nereye gitti? İstemediğim zamanlar hep karşıma çıkar. Ama ben istediğimde bulamıyorum.
Aa, Nobita, iyi ki buradasın. Hemen benimle gel.
Aa, ha, Shizuka, nereye gidiyoruz?
Topum ağaçta kaldı, alamıyorum. İşte orada.
Aa, oldukça yüksek bir yerdeymiş.
Lütfen benim için al onu Nobita.
Aa, İmkanı yok. Top çok yüksekte.
Neydi o?
Buldum. <laughs> Bu olur. Bunu kullanabilirim.
Nobita, nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Çok iyisin.
Lütfen. E, teşekkür etmene hiç gerek yok. <laughs>
Nobita, o gizemli şeyi bir daha yapar mısın lütfen? Gerçekten çok etkileyici bir şeydi.
<laughs> Elbette. Neden olmasın?
Hırsız kedi buraya gel.
Ha?
Kaçma benden, buraya gel dedim sana. Hırsız kedi buraya gel.
Aa.
Kaçma benden.
Hı. Yaşasın!
Vay canına!
<laughs>
İnanılmaz! Muhteşem bir şey bu.
Lütfen abartma Shizuka. Beni utandırıyorsun. <laughs> Ah, özür dilerim. Aa, istemeden oldu. Böyle zaman kaybetmenin anlamı yok. Ben gidip Cihan'ı bulmalıyım. Onunla görecek bir hesabım var. Affedersin Shizuka.
Bugün de hiç keyfim yok. Sinirimden karşıma çıkacak herkesle kavga edebilirim. Hmm, neden etrafta kimsecikler yok ki? Ee...
Ah, Suneo, Cihan'ı buralarda gördün mü? Hey! Aa! Ah. Ne yaptım ben? Ah! Ah!
<laughs> Ne kadar da güzel. Kim yaptı bunu?
Ağzımı açarken dikkatli olmalıyım.
Yardım edin! Yardım edin!
Dayan! Kimsecikler yok mu? Biri ona yardım etmeli. Pekala.
Teşekkür ederim.
Bundan sonra dikkatli ol, tamam mı?
Köpek gitti mi acaba?
<laughs> Seni buldum.
Seni buldum.
Hı?
Seninle bir hesabım var.
Bunu sen istedin Nobita. Ama çok pişman olacaksın.
Hiç sanmıyorum. Bekle ve gör. Aa, nasıl olur ama?
Hı? Bu da ne? Hmm. Oh. Hmm. Bu şey de ne böyle? Ha? Ya bana ne cüretle böyle şeyler atmaya yeltenirsin sen?
Tekrar deneyeyim. Cihan bir aptal!
He, benim için çocuk oyuncağı. Hayt, huy, hay, huy, hayt, ha.
Maymun! Şapşal!
Hayt, huy, hay, ha, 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 hey.
Olamaz! Sersem! Ama etkisi yarına kadar sürmeliydi, olmadı.
Neyin var Nobita? Elinden gelen bu kadar mı?
Sesim, bağıramıyorum bile. Hayır, bugün çok fazla bağırdığım için olmalı.
Özür dilemek için çok geç. Boş yere geveleme Nobi. Hazır olsan iyi olur. Ay, bu ne korkunç ses. Ay. Sen kazandın.
<laughs> Yaşasın! Ben kazandım. Bugün Cihan'ı yendim. Aa, Doraemon?
Aa, Ah, ah.
Ne oldu sana Doraemon?
Üşüttüm. Kötü bir soğuk algınlığı. Hapşu!
Aa!
Lütfen evi için harabeye çevirmeyin artık. Aa, oh.
Özür dilerim anne.
Aa, lütfen. Buna ne zaman son vereceksiniz?
Ah, şey ay, yarın. Ah, ay, ah, ah, hapşu!
Aa! Aa!
Özür dilerim, gerçekten çok üzgünüm.